Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Bulut. Yepyeni bir YouTube videosuyla tekrardan karşınızdayım. Sevgili dostlar, biliyorsunuz ki İbrahim Bulut YouTube kanalında her zaman diyorum, doğrular neyse onu anlatmaya çalışıyoruz. Bizde yalan olmaz sevgili dostlar. Videomuza başlamadan önce de İbrahim Bulut YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğeni atmayı unutmasanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi değerli dostlar, biliyorsunuz ki TikTok'ta bakiye çekme sorunu yaşanmıştı ve bakiyelerinizi çekemiyordunuz. Ve bu bayağı bir sürdü. En sonunda buna bir çözüm getirildi ve tekrardan TikTok'ta bakiyenizi değiştirebilirsiniz ve yeni bir özellik daha kattı. Oradan hesabınızı da doğrulayabiliyorsunuz arkadaşlar. Oradan sizden doğru bilgiler isteniyor. Ad, soyad, telefon numarası ve devlette bulunan herhangi bir evrak, yani kimlik fotoğrafı ya da pasaport fotoğrafı veya devlet tarafından verilmiş herhangi bir evran fotoğrafını çekerek hesabınız da size ait olduğunu onaylayabilirsiniz. Bunu da sizlere bu videoda göstereceğim arkadaşlar. Dediğim gibi bakiye çekme limiti sorunu ortadan kalktı ve artık TikTok'ta parası olan banka hesaplarına tekrardan atabilir. Hep beraber bakalım nasıl olduğunu ve ne yapmamız gerektiğini arkadaşlar. Evet arkadaşlar, telefonumuzu aldık elimize ve TikTok hesabımıza girişimizi sağlayalım. Profilimize geldik. Sağ üst köşedeki 3 çizgiye basıyoruz. Ayarlar ve gizlilik sekmesine geliyoruz arkadaşlar. Buradan bakiye bölümünü görüyorsunuz. Bir kere basıyoruz ve sayfanın açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Sayfamız açıldı. Burada hediyeler gelirleri diyor. Bastık. Bekliyoruz arkadaşlar. Ve karşımıza böyle bir sayfa çıktı. Bu sayfayı zaten biliyorsunuz daha önce, eğer ki bir para limiti çektiyseniz, bakiyenizi çektiyseniz bu adımları zaten biliyorsunuz. Bilmeyenler için anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar, demin de bahsettiğim gibi <clears throat> hesabınızı doğrulamak için para çekme işlevine artı kullanılabilir. Fonunuzun güvenliği ve daha iyi bir deneyim için kimliğinizi doğrulayın. Dediğim gibi burada ad, soyad veya devlet tarafından size verilmiş herhangi bir evran fotoğrafını çekip ya da kimliğinizin veya ehliyetinizin fotoğrafını çekip buradan da yükleyip doğrulatıyorsunuz. Bu hem hesabınız için hem para çekme için güvene almış oluyorsunuz bir nevi. Gene de tercih sizlere kalmış arkadaşlar. Para çek sekmesine basıyorum. Ve böyle bir sayfa geldi karşıma. Biliyorsunuz ki daha önce buradan öteye gidemiyorduk arkadaşlar. O yüzden şimdi burayı artık atlatabilir ve hesaplarımıza ekleyebiliriz arkadaşlar. Bir ödeme yöntemi ekleyin diyor arkadaşlar. Basıyorum.
Ve görmüş olduğunuz gibi burası aktif hale gelmiş. Daha önce biliyorsunuz ki burası aktif değildi. Sorun yaşıyorduk ve buradan farklı yöntemlerle ben onunla da ilgili 3-4 tane video yapmıştım Payoneer ile para çekilişi. Burada yalnız şöyle bir şey eklenmiş arkadaşlar. Hizmet ücreti, biliyorsunuz ki daha önce buradan böyle bir hizmet ücreti çıkmıyordu. Hizmet ücreti işlem başına 2.9 ABD doları, minimum para çekme miktarı 9 ABD doları. Paranız 3-5 günü içinde diyor hesabınıza ulaşır. Şimdi sevgili dostlar, bu sayfayı gördük. Şimdi TR'ye yazan yere bir kere basıyoruz. Ve karşımıza telefon numaramıza bir kod gelecek arkadaşlar. Kodumuzu onaylandıktan sonra <clears throat> bizi böyle bir sayfa atıyor. Kabul et ve devam diyorum arkadaşlar. Ve evet, <clears throat> buradan benim IBAN yani banka bilgilerimi gireceğim alan açılıyor arkadaşlar. Dediğim gibi daha önce paralarını çeken arkadaşlar biliyor. Bilmeyenler için bu videoyu yapıyorum sevgili dostlar. Ben biliyordum, ben işte bilmem ne falan demenize gerek yok. Şimdi sevgili dostlar, buradaki bilgiler aslında önemli. Bu bilgilerin bir tanesini bile yanlış girerseniz hesabınıza bankanız gelmez, sorun yaşarsınız. Ondan dolayı arkadaşlar buna çok dikkat etmeniz lazım. Aslında en önemli bölüm burası. Şimdi değerli dostlar, burasını tek tek anlatıyorum. Öncelikle buraya gireceğiniz IBAN kimin adına ve soyadına ise onu girmeniz lazım. Yani sizin Akbank'ta bir hesabınız var. Akbank kartınızın üstünde ad soyad kiminse buraya da aynı ad soyadı girmeniz lazım arkadaşlar. Mesela benim İbrahim Bulut. Şimdi benim Akbank'ta hesabım var. İbrahim Bulut yazdım ve buradan da arkadaşlar direktmen IBAN'ımı bu şekilde gireceğim. Benim kart, yani kart benim adımaysa ve ben buraya farklı isimler, su isimler yazarsam arkadaşlar sorun yaşarım. Benim para çekimimde yatmaz ve gerçekten uğraştırırlar beni. Ondan dolayı banka kartı kimin üstündeyse arkadaşlar onun adını, oyunun soyadını ve o ad soyada bağlı olan IBAN'ı buraya ekliyorsunuz ve buraya da herhangi bir Gmail'inizi ya da e-mailinizi yazabilirsiniz. Burada herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. Ama dediğim gibi kartın üstünde ad soyad kime aitse onu doğru bir şekilde girmeniz lazım ve IBAN'ı doğru bir şekilde aralarında boşluk olmadan girmeniz lazım arkadaşlar. Umarım video yararlı olmuştur.
Çok basit. Sadece burayı doldurup ilet dedikten sonra arkadaşlar banka IBAN'ınız buraya eklenir ve paranızı bu şekilde çekebilirsiniz. Tekrardan başka videolarla görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, esen kalın. İbrahim Bulut YouTube kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.